Bütün bir dünya 50'ye 50'lik bir platformun üzerine gökyüzünden düşerken bu düşen blokların arasında hayatta kalmaya ve base'imizi inşa etmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi bütün bir dünya yukarıdan bir platform üzerine düşerken hayatta kalmaya kaldığımız yerden devam ederiz. Yani her şey yukarıdan dışarı devam ediyor. Oğlum bu giriş yapmayı o kadar özlemişim ki. <laughs> Arkadaşlar en sonki Modsuz Survival videosuna gelen yorumlarınızı yani o videodan sonra görebildiğim için burada tepki vereceğim. Sizin canınızı yerim oğlum ya. Ya bu kadar güzel izleyicilerim olduğu için kendimle biraz gurur duyuyorum arkadaşlar. Çok tatlı izleyicilerim var. Gerçi her çatta destek olan ve abi birdenbire ortaya böyle ciddi konuşunca 20, 25, 30 yaşında, 33 yaşında bir abimiz mi diyeyim artık, benden 3 yaş büyük olduğu için. Öyle tipler çıkıyor. Resmen hani böyle kardeşini savunur gibi hop yanındayız her zaman merak etme falan gibisine. Hepinizin canını yerim ya. Hani küçük yaş küçük arkadaşlar da zaten sürekli yazıyor da. Genelde yaşı büyük insana her zaman yorum yazmıyor arkadaşlar. Bir destek meslek dedim mi orada hemen hop buradayız ha akıllı ol falan hani hep yanındayız gibisine <laughs> destek oluyorlar sağ olsunlar. Arkadaşlar geçen bölüm mükemmel bir başlangıç yaptık. Şu hatta oğlum bayağı biz base maze yapmışız lan. Şöyle inekleri burada avlıyoruz. Hem yiyecek kaynağımız hem XP oluyor. İnek farmımız var. Yalnız 5-6'dan sonra sanırım daha çıkmıyor arkadaşlar. Öyle bir şey anladım ben. Ya da bu şu kadar az çimen var diye mi oluyor bilmiyorum ama şuraya atalım bir yere pişsin. Nerede pişiriyorduk? Şuraya atalım pişsin abi. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün yine gelişmeye devam edeceğiz. Bir uyuyalım. Yalnız şöyle bir durum var. Yukarıya çıkmalık bir alan yapalım. Merdiven gibi. Şuradan olmaz abi. Soldan. Bu alan maden yapmak için falan kullanılır. Şöyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Burada dışarı çıkınca canımız gitmiyor. Gitmesi lazım. Harita sürüm değiştiği için dedik muhtemelen ama bunu değerlendirelim madem abi. Bir şey olmaz. Şöyle bir şey yapalım. Hatta dur lan tam blokla koy. Şöyle bir şey yapalım ama dışarıya yerleşmeyeceğiz. Sadece bunun için ha. Yok böyle abartmayalım tamam mı arkadaşlar? Biz diğer serimizde de zaten böyle yapıyorduk. Pencere kapandı mı? Çok az kapandıysa problem. Aa! <laughs> Çok güzel görünmüyor mu lan? Tam böyle dursun abi. Yemin ediyorum. Şöyle içeriden çıkmıştık. Bunu dışarıdan çıkalım. Fark etmez arkadaşlar şu şekilde. Böyle böyle en yukarıya kadar tırmanalım. Demiri, kömürü falan böyle top. Baksana her yer demir. Ve ne kadar yükseldiğini de görürüz. 50 x 50 olduğu için arkadaşlar görebileceğiniz gibi aşırı da fazla yükselmiş aslında. 200 x 200 de daha 15. bölümde bu kadar anca oluyordu yani. Şöyle şu köşeye kadar bir çıkarayım. Buraları dolsun. Şimdi yalnız buraya üstüne düşmeyeceği için bir de o da güzel olacak. Şimdi arkadaşlar base'imizi yapacağız ama bu seride eski bu serinin gurmeleri bilir. Yalnız bir kazma daha yapayım geleyim. Bu serinin gurmeleri bilir ki bu seriden önemli şeylerden biri, özellikle seri başladı. Şunları da artık kıralım. Seri başladığında yukarı çıkıp malzeme toplamaktır arkadaşlar. Kaza kaza malzeme toplanmaz bu seride kardeşim. Ya toplanır da zor olur yani. Ben şuraya kendime birkaç kazma mazma yapayım.
Odun toplamamız lazım. Bak hiçbir şeyimiz kalmadı. Ağaç yetiştirmek için kendimize bir alan yapmamız lazım. Çok güzel şeyler olacak. Bir tane de balta yapalım. Hatta bir tane de küreğimiz hiç yokmuş. Bir tane de kürek yapalım, tamam. Ekstra bize odun lazım arkadaşlar. Sandık sistemi yapmak istiyoruz. Meşe fidanımız var tabii. Meşeleri dikmek için bir yer yapabiliriz. Hatta şuradan birazcık koridor yapıp artık yerleşkeye başlayabiliriz bugün. Yanıma biraz blok alayım dur. Blok açısından en çok şeyler çıkan şeylerden biri bu seride topraktır arkadaşlar. O yüzden yanımıza toprak alabiliriz. Mesela şurada gördüğümüz kömürler olsun, demirler olsun. Dediğim gibi odunlar falan filan toplayacağız. Hatta ben çok laf uzatmayayım isterseniz hadi biraz loot yapalım. Önemli bir şeyler gördüğümde zaten ara ara arkadaşlar şunu bulduk bunu bulduk gibi videolara ara ara girerim. Arkadaşlar vallahi normal köylü sesi duydum. Bunun normal köylü olduğuna eminim. Şey sesi değil bu. Aha şuradan bir yerden geliyor. Ne olur bir tane bile olsa. Hah şuradan geliyor. Aha buldum. Lan lan. Lan bir de base'imin dibinde. E bu yol şey bizim atların yolu. Kardeş iner misin aşağı? Aa canı gitti. Kapat kapat, atın oraya kapat. Tamam arkadaşlar. Nereye kapattım? Ben kendimi kapattım biraz. Vallahi köylü bulduk. Billahi köylü bulduk. Buradan böyle geliyor. Bizim giriş nere abi? Kapanmış sanırım. Hiç problem değil. Buranın üstü kapalı değil mi? Aynen. Aha giriş de bura. Vallahi bura. Kır şurayı. Köylüyü direkt getireyim abi. Nasıl bir getirsek? Abi şu yer zemindeki yarım blokları bir kırsana. Çünkü cidden buraya şey yapamayız. Kayık mayık bindiremeyiz köylüyü. Bir tane köylümüz oldu arkadaşlar. Süper. Daha ikinci bölümden. Şu yeri bir temizlemen. Tamam. Hemen şurada kapatıyorum arkadaşlar. Yukarı bir yere kaçmasın diye. Buradan gidebileceği başka bir yer yok köylünün. Tamam. Şimdi biraz tahtam varmış. Şöyle gübre varili falan yapayım arkadaşlar bence. Ya da normal varil falan filan da olabilir. Bunu kandırıp mesleğine getirtmeye çalışıp buraya getirebiliriz. Şu yanlardan çıkabileceği bir yer yok. Tamam tamam. Köylü kardeş. Gel. Aha geliyor buraya zaten kendi. Lan kayık yapmadık, Allah kahretmesin. Yap kayığı. Ha şeyci oldu, tamam fark etmez. Ha kayığa da bindi. Mükemmel arkadaşlarım, canlarım. Hadi bakalım gel. Şurada bir yerde dursun şimdilik. Bak buralar güvenli arkadaşlar. Buna meslekte vereceğiz. Bir tane oldu, iki tane olduğu zaman köylü farmı gibi çoğaltacağız. Bizim en önemli yardımcılarımız arkadaşlar. Eski gurmeler harbi sağlam bilir bu olayı. Tamam, yalnız bir yerden düştüğü canı biraz gitmiş de. Atımız duruyor mu? At da duruyor, tamam. Çok güzel abi. Üstüne bir şey de düşmüyor onun. Buradan geri ben bir yukarı çıkayım. Biraz daha malzeme. Hiç malzeme doğru düzgün toplayamadım bile, köylüyü buldum ya. O kadar güzel oldu ki. Ve tam yani base'imizin dibinde olması ayrı bir harikuladelik oldu. Tamam arkadaşlar, o zaman ben Allah malzeme toplamaya devam ki. Arkadaşlar bir tane zombi sesi duydum. Yani burada açıklık olmadığına göre spawner mı var diye düşündürttü beni. Yoğun bir şekilde şuradan bir yerden geliyor ya. Elmas buldum bu sırada. <laughs> Spawner ararken. Aa yok, bir tane normal zombi sıkışmış buraya. Karanlık ya bura. Böyle yerlerde aslında şey koymak lazım. Ha kazmam kırıldı. Meşale. Biz de spawner sandık ya. Arkadaşlar böyle hatırlıyorum eski sürümlerde ki 200 çarpı 200'de yapıyorsa bunu da hayli hayli yapar. Böyle bazı bir blokluk boşluk kalmış yerlerde spawn oluyorlar.
Silinmiyor da, uzaklaşamadığımız için de silinmiyor. Orada kalıyor ya da eline bir blok blok almış oluyor. Çok sinir ediyorlar. Bir elmas daha gördüm. Elmas kazma yapabileceğiz sanırım. Bunda loot konusundan problem yaşamıyoruz genelde arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ve çok çabuk hızlı envanter doluyor. Hemen baksanıza arkadaşlar yani. Ne aldık da doldu yani hemen. 256'ya kadar birikecek bu arada arkadaşlar, bilmeyen varsa. 256. seviyeye kadar burası dolacak abi. Daha neler neler düşecek yani yukarıdan. Varın siz hesap edin. Base'imizin girişini bulduk. Aslında biraz base'imize de çalışabiliriz. Yine ara ara ineriz böyle. Loot yaparız da. Şundan dolayı lan ne yapıyor? Şundan dolayı diyorum. Şu köylüye işte yer yapıp tarım alanı yapıp. Aha fidan. Öyle şeylerle de uğraşmamız lazım ki arkadaşlar, yoksa yetişmeyecek. Şurayı her seferinde böyle kapatsam bilmiyorum. Yukarıdan bir şey gelmesin, yaratık maratık. Aa dur, bu merdivenlere meşale atalım arkadaşlar. O hiç aklıma gelmedi bak. Şuradan girerler vallahi, köylümü neyimi kırtlarlar. Ben buraya kapı gibi bir şey koyayım. Çit gibi. Şu envanteri bir boşaltayım da öncelikle. Tamam arkadaşlar, bir kısmını boşalttım. Bize bir sürü tahta lazım. Biraz elimden geldiği kadar odun da toplamaya çalıştım. Bunların hepsine toplayabildiğim kadarına sandık yapayım. Sadece ikili mi ya? 3 tane sandık daha sadece. Şimdi ne dedik? Bir tane de şöyle koyacağız arkadaşlar. Şuralara kolon yapacağım. Kolon yapacak kadar malzemem olmayabilir şu an ama beni dışlamayın kardeşim. Neyse o zaman şimdilik oralara meşale atalım da. Şuralara birer tane kolon gelecek arkadaşlar. Ben buraya da böyle koymayacağım. Şurada sadece bloklar olsun arkadaşlar. Tahtalar için olan yeri şuraya taşıyorum. Burada komple tahtayla alakalı şeyler. Odun, tahta, daha sonra ayrım yaparız elimizdekiler çoğaldıkça. Daha sonra şu tarafa da değerli şeyler için bir sandık yapacağım. Hatta şu tekliği alayım buradan. Şimdi yerini belirleyelim şöyle. İşte şunlar. Değerli dediğim şeyler bunlar. Cevherler ve şeyler işte yani, anladınız. Tamam, şuraya da güzel bir sıralama yapayım hemen arkadaşlar. Tamam. Yine gece oldu abi, uyuyalım. Ben eskiden de böyleydim. Geçen bölüm de aynısı oldu. Ben her şey yukarıdan düşüyor da nasıl zaman geçiyor ben anlamıyorum arkadaşlar. Şimdi şurayı yukarı çıkan bir merdiven gibi de yapabiliriz. Hani buranın içerisinde kat kat kullanabiliriz ama bu sefer koridoru nereden yapacağız? Koridoru şu olarak kullanıp daha sonra sandık odasını başka yere taşıyabiliriz. Yani ne tarafa doğru genişleyelim, büyüyelim onu kafamda düşünüyorum açıkçası. Burası merdiven olabilir. Yatak odasını şuradan koridora götürürüz. Yatak odasını taşırız başka yere. Ya da dediğim gibi bu taraftan bilmiyorum ki. Buradan gideriz ya. Ekstra odun lazım ya. Şunlar böylece elimizde kaldı. Gübre varilini köylünün yanına koyup şimdi sen gübreci ol şimdilik. Tamam mı köylü? <laughs> Bu biraz daha yemeğimiz pişirmiş. Ne dedik? Biraz daha tahta toplayalım dedik. Ya da odun dikecek bir yer yapacağız. Şuraya gidip. Arkadaşlar tamam. Sandık koridoru gibi oldu şimdi burası. Ben koridoru birazcık daha götürüyorum. Hatta ben arkadaşlar düz götürmek istemiyorum koridoru. Cidden dümdüz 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 olmuyor. Her seferinde birer blok, birer ikişer blok içeri doğru girerek koridoru şöyle biraz ileri doğru biraz bir yapayım da görün öyle. Hem de malzeme toplamış, odun toplamış olacağız gördüğünüz gibi şekilde ada. Arkadaşlar şu atın oraya çıktık. Ben kafamdaki kolon şeklini bir koyayım şimdilik ki şuraya kolon, şuraya kolon, iki tane daha, bir de şuraya kolon olur son kez. Şöyle. Daha sonra bu koridor böyle dönmeye başlasın. Yani atın oraya hiç girmeden tam da düşündüğüm yere doğru dönecek. Yani mesela şurayı kapatacağız şöyle arkadaşlar. Koridor şöyle gidecek yani, anlatabildim mi? Ya da Şöyle bir sonrakinden olabilir. Şuradan. Şöyle dönmesi daha mantıklı değil mi? Aynen. Aslında koridorun en güzeli beşli olması. Dörtlü koridordan daha güzel beşli koridor da. Bence de ileriyi öyle yapalım da burayı daha sonra değiştiririz. Beşli candır arkadaşlar. Tamam. Koridoru şimdi şöyle yaptım. Şu tarafa doğru yönlendirdim. Daha sonra daha da böyle yönlendiririz falan. Şimdi buraları açtık ya. Şimdi şu atıyorum şu bölgeyi bir açıp ağaçlar için bir yer yapalım. 7 yükseklikli arkadaşlar. Fazlasına gerek yok. Burayı şöyle bir koridor, şu koridor şöyle devam eder. Ağaçlar için şu alanı yaparız. Şöyle 7 yüksekliğinde açarız burayı. Ağaç üretimi yapmamız kesinlikle gerekiyor. Mesela gerçi buralarda topladık böyle ağaç çıktı da bir şeyden çok fazla çıkmıyor arkadaşlar. Mesela ben meşeye yüklenirim. Zemini falan meşeden yapmak için baksana hepsinden çeşit çeşit. Hemen bunu bir crafting'de şöyle. Hepsini bir sandık yapalım. İkili sandığımız daha oldu. Şunu şöyle koyacağız. Şunu şöyle. Öyle o şekilde yapacağız. Şu kolonlar da böyle olacak dedik. Bu koridorda kesinlikle arkadaşlar beşli bir koridor yapacağız. Hatta bence yapmaya başlarım. Bak sandıklar arttıkça zor olur kardeşim. Şu duvarın bir tanesini kıralım buradan. Şu tarafa doğru biraz genişletelim yani. Tamam şöyle genişlettim arkadaşlar. Şu ara meşalelerini tekrar atalım. Yalnız bunları da bir tık yana çevirelim. Şuralarda kolon olur bak. Tamam mı? Bu merdiven böyle olmuş. Çünkü gerçi şunu şöyle attığın zaman işte tamam o kolon öyle oluyor. Zaten böyle olması lazım. Ama şurayı biraz daraltıyor. Sandıkları birer tık ileri taşırız ya. Problem değil. Envanterimiz rezil gibi zaten. Şu envanterimi boşaltayım öncelikle. Daha sonrasında arkadaşlar bunları bir tık böyle geri alacağız. Yalnız bunu duvarı da değiştireceğiz ileride. Nasıl değiştireceğiz? Bence var ya duvarı şimdilik. Bak şimdilik ilerisi için değil. Kırık taş falan yapabiliriz paso. Ya da tahta işte çok güzel gider ya. O zaman şimdilik dokunmayalım mı diyorsunuz? Tamam şimdilik dokunmayalım. Ya bu sandıkları bir tık arka sıraya taşıyacağız yani şöyle geriye yaslayacağız. Şuradan itibaren. Şurayı da aynı şekilde. Şunları da birer yana kaydıracağız. Burası da komple madenler olacak arkadaşlar şu sıra. Atıyorum ekstra başka bir şey koymak istiyorsam şunu da biraz daha şöyle açtırırım. Onu da şuraya koyarız. Mesela atıyorum otlar, çöpler gibisine. Başka odunumuz yok. Ha varmış aslında odun tahta. Ver abi bunlardan. Yapabildiğin kadar bir şey yap ya. Sandık yap. Sandık ihtiyacı var ya. 5 tane yapabildik mis gibi. Şöyle ha. Buraya da arkadaşlar artık mob dropları öncelikle. Hepsini sırayla gidelim. Şunlar da pişirecekler at pişsin de. Çürük et, ip, kemik gibi şeyler yani. Bu arada burayı kaydıramamışım oğlum. Yanlış yapmışım ya. Birer tane daha kaydıracağız. Ulan arkadaş. Heh. Mis gibi oldu. Odun olayını da daha sonra yaparız. Şöyle. Koridorumuz çok tatlı oldu gerçekten arkadaşlar. Şurada bir tane atımız da burada. Hatta atın olduğu yeri kapatmayalım ki atın orada olduğunu hatırlayalım. Bu tarafı kazacaktık. Öyle demiştik. Şurayı kapat. Koridor fena olmadı arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle geliyor. İkinci kat falan olarak da kullanacağız. Şurada ikinci kata çıkmak için bir merdiven yaparız. Yani düz koridorlardan ziyade şöyle dolambaçlı güzel koridorlar. İlerlere her birine her bir şeye ayrı odalar yaptığımız, köylülere odalar yaptığımız yerler falan filan. Güzel bir seri olur umarım ya. Tamam, şimdi benim biraz meşalem azalmış. Şuradan kafa gitti. Ben biraz Meşale yapalım da çubuk yok. Şunlardan yapacağız mecbur. 17 tane falan yeter zaten. Tamam. Şuraya kazmaya devam arkadaşlar. 5 olsa genişliği yeter mi bilmiyorum ağaçlar için de. Oy gece mi olmuş? Şöyle açık yerler çok ürkütüyor beni arkadaşlar. Buralarda yaratık spawn olsa başımızın etini yer. Uyuyalım da sabah çalışmaya devam edelim. Loot yapmaya da çıkarız. Günaydınlar, çalışmaya devam ki. Arkadaşlar sağ taraftan koyun sesi geliyor bayağı bir. Yani bir tane geliyor da. İki tane de olabilir. Bunları da aklına getirmek lazım. Koyun ihtiyacımız olacak mutlaka. Koridor gelip böyle dönmüş gibi oldu da. Burayı ağaçlar için yapacaktım aslında. Hedefim oydu. Zemini de kırıp artık toprak yapıp bir an önce çimenlenmesini sağlayabiliriz aslında arkadaşlar. Onun için mesela hazırlık yapalım. Şu merdiveni kır. Çimen böyle böyle ta şuraya kadar bir gelsin. Şuraya kadar bir gelsin abi bu çimen. Buralarda da spawn olacak artık da. İlerisi için yatırım yapıyorum. Şimdi şu yukarıya da 7 şeklinde kazmamız lazım. 5, 6, 7, 2 tane daha kazacağız yani. Ağaç çıksın diye arkadaşlar. Kazmamız kırıldı da sanırım var ya. Örümcek farmından örümcek spawn oldu ya. Baksana buradan geliyor evet. Oğlum bu spawn olacağı alan bıraktık mı biz ki spawn oluyor? Boşluk bulunca spawn oluyor mantıken. Aa burada spawn olmuş bak, görüyor musun? Bu spawner'dan spawn olmuş, o kadar belli ki. Aa hayır hayır hayır. Zehirli örümcek bu, zehirli örümcek bu, zehirli örümcek spawner mı lan? Vallahi kırarım hemen. Yo. Abi zehirli örümcek spawner'ı. Gerçekten kafayı yememek. Kırayım mı lan? Aman aman abi, ben bunu sezonlarda, eski sezonlarda bir yaptım da. Lan keşke buna yapaymışız şeyi. İnek farmını. Ah lan. Abi şimdi bu örümcek ayar eder ya sesi, bunu öldürmek lazım ya. Bir blokluk yer olsa spawn oluyor bunlar bir de ya. Öldürdük. Buraya ışık mışık koyalım da arkadaşlar. Karanlıkta spawn oluyor biliyorsunuz. Şu etrafına da koyalım. Spawn olmasını engelleyelim. Şurayı kazmaya devam edeyim ben. Şimdi kürek mürek de gitti. Şu envanteri hızlı şekilde bir boşaltalım. Baksanız arkadaşlar deli gibi malzeme çıkıyor. Demir toplamaya çıkmamız gerekebilir arkadaşlar. Not pişsin. Şunu da ver. Yemekleri şuraya koyduk değil mi? Pek yemeğimiz de yokmuş da. Demir azalmaya başladı. Ve şu aralarda biraz crafting table atalım ya. Bak yine iskele şey spawn oldu arkadaşlar, örümcek. Ben var ya örümcek farmıyla falan uğraşamam arkadaşlar. İpe de ihtiyacımız yok. Koyun getiririz. Baksanız abi. Bir tane boşluk yerde yer bulup spawn oluyor. Kırıyorum. Çok özür dileyerek. Kırdım valla. Ben demirleri alıp hiçbir şey yapmadan geri mi koydum ya? Çünkü çubuğumuz falan da yokmuş. Şimdi bu örümceği bulabilirsen abi. Baksana abi gıcık gıcık ses çıkar, Allah bilir nerede yani. Tamam arkadaşlar 7'lik şöyle bir alan açtık. Şuraya, şu bir tane şuraya, bir tane şuraya olmak üzere. Yeter inşallah. Bunu biraz daha şöyle taşı. Buraya toprak koyalım. Buralara birer fidan dikelim. İki tane meşe fidanım vardı. Hemen meşe dikelim buralara. İnşallah büyür. Yanlamasına dar değildir umarım. Ben şu envanterimdekileri atıp biraz malzeme toplamaya gidiyorum arkadaşlar. Bu arada biraz şurada inekleri de avlayalım. Gerçi inekler dediğim gibi 5'ten mi 6'dan sonrasında çok fazla artmıyorlar sanırım. Bu iyi bir durum mu kötü bir durum mu bilemedim. Şurada bir kapı gibi bir şey yapak dedik, yine şey yok ki. Odun modun yok.
Gece oluyorsa gitmeyeyim hiç. Gece oluyor abi. Ben bu sırada başka bir şeyler şu kazıyla mazıyla şuralarla uğraşayım bari. Leş gibi base'imizin içi. Burada normal base'im için 4 yükseklik yeter. Ben orayı sadece ağaçlar büyüsün diye yaptım. Çok geniş yapmayacağım her yeri. Harbiden biraz güzel olsun. Çok geniş yaptığın zaman o hava kalmıyor böyle. Hani cüce base'i gibi olan hava kalmıyor böyle. Şu koridoru biraz götürebiliriz biz bu sırada. Arkadaşlar koridor düzenimi şöyle yaptım abi. Buradan geliyorsun bak. Geçişler böyle dümdüz yok abi koridorlar. Böyle dolambaçlı koridorlar olacak. Buradan geliyorsunuz kardeşim böyle. Şurada ağaç yeri. Böyle devam ediyorsun. Koridor şu tarafa doğru devam ediyor. Buralar yanlar işte karpuz, kabaktır, şudur budur. Bu taraf diğer taraf. Her yer yapacağız. Şu örümcek aşırı sinir etti. Onu buldurup öldürmek istiyorum. Susturmak istiyorum gerçekten. Aha lan boğulmuş zombi sesi duydum. Yo, zombi kurusu sesi. Yapmayın bunu. Boşlukları bulup bunları öldürmek lazım. Yoksa hiçbir zaman silinmezler. Sinir ederler arkadaşlar. Neyse sinirler inşallah. Şu örümceği bulsam.
Merhaba Mülayim abi.
Allah buldum. Örümcek kardeş. Tamam arkadaşlar örümceği öldürdük. Buralara da meşale atalım. Şu içe bir tık içeri atayım da ki bura yukarıdan düşsün düşsün de olsun. Bura niye bak çimenlenmiş bir de. Bu boşluklar hep meşale atıyorum. Aa buldum. 2 tane zombi kurusu arkadaşlar. Bunlar zombi kurusu diye geçiyor ya. Çöl zombisi işte. Bir blokluk yer kalmış. Buralarda spawn olmuşlar. At buralara meşale. Abi envanterim yine leş gibi. Hemen hızlı bir şekilde envanterimizi boşaltıyoruz. Şimdi bu arada arkadaşlar bir de ot çöp tarzı şeyler düştü ya. Ekilecek dikilecek şeyler. Çiçek böcek. O tarz şeyler için de bir böyle bir sürü yine sandık yapmamız gerekiyor da öyle bir yer yapalım. Onu da şuraya değil bir şey yapacağız dedik. Köylüyü ben buradan biraz daha taşıyayım. Köylüleri base'ime çok yakın yapsam yapmasam onu da bilemiyorum da. Köylü sen burada takıl. Mesleği de hep yanına koyuyorum arkadaşlar yabancılık çekmesin diye. <laughs> Şöyle şuraları da yaptım. Buraya da arkadaşlar şöyle bakalım ne koyabiliriz. Bal kabağı, karpuz, bambu, ladin fidan, fidanlar falan filan. Daha sonra sandıkta ne kaldı? Pişmemiş yemekler var bol bol. Pişmişler var. Hepsini bir sınıflandırırız. Pişmemişler atalım pis. Burada kömür de kalmıyor ha, farkında mısınız bilmiyorum da. Enderman sesi de geliyor. Daha sonra arkadaşlar sandıklardan bir tanesi şu mesela. Kova, isim etiketi, aletler bunlar. Kullanılabilecek aletler. Mantar da şuraya atacağız. Böyle olsun. Yetmediği takdirde yine şeyler yaparız. Ve hepsinin arasında bir crafting table olacak. Neyse burayı şimdi oynamayalım. Sana bir köylü daha getirmemiz lazım koçum. Buraya girip herhangi bir köylü ısırılabilecek bir alan yok değil mi? Her yerde şöyle ışıklandırdık zaten. Köylümüz güvende. Şu kenara çekelim biraz. İlk köylümüz arkadaşlar ya. Canını gideyim ya. Enderman oradan oraya oradan oraya ışınlanıyor da. İşte bize kazmamız küreğimiz var. Kazma biraz az gibi. De çubuk yapmak için odun da yok. Aha lan. Enderman kardeş. Lan gerçi ben keep inventory var değil mi? Öldürse bile sıkıntı yok diyecektim. Gerçekten öldürdü. Ben bunu öldürene kadar çabalarım. Aa ışınlandı gitti hemen. Yok gitmemiş burada. Hah öldürdük ve inci düştü. Yes, inci bulmuşuz lan daha önce. Koskoca inciyi de mob drop'una atacağız da yapacak bir şey yok. Arkadaşlar hadi hadi. Çok oyalandık. Çıkıyorum ben. Birazcık malzeme toplamaya en yukarıya çıkalım bir de ne oluyor ne bitiyor bakalım bir. Creeper.
Lan terbiyesiz creeper attı beni aşağı lan. Çok kötü yerde işte oraları aydınlatmak lazım arkadaşlar. Veya bizim merdiveni daha güvenli bir hale getirmek lazım. Yanıma biraz şöyle şey alayım da toprak falan da blok niyetine. Kenara durmuş terbiyesiz ya. Nereyi patlattı? Burada bir yerdeydi. Şurayı patlattı. Gerçi yukarıdan gelse de göremeyebiliriz ne ara geldiğini. Arkadaşlar ben yine birazcık loot yapayım. Hadi bakalım. Demir, kömür, ne bulursak. İnşallah köylü. Aha. Oo, arkadaşlar. İskelet spawner'ı ama şu şey ceketli iskeletlerden. Lan oğlum bu normalde spawner oluyor mu diyor onu bile bilmiyorum da. Bu buz iskeleti mi lan bu? Buz biyomda spawner oluyor. Bunun yanında şeyi falan var mı? Sandık mandık herhalde. Lan kazmam kırıldı. Dedim bu kadar buz ne arıyor bir yerde derken biyom şeklinde buraya spawn ettirmiş. Buradan bizim base'e yol yapabilir. Bak bu önemli. Bunun spawner'ı yapılır işte arkadaşlar. Sistemi yapılır bunun. Bizim base neredeydi? Şu tarafta. Burayı da karıştırdık iyice de. Ne yapalım biliyor musun? Bak şöyle. Şu aradan ben buna yol yaparım kardeşim. Şöyle. Çok ciddi söylüyorum. Şu yolu şöyle götüreceğim. Doldura doldura burayı. Altta üstte bir yerde spawn olmasınlar diye. Buraya bir geliş yapacağım daha sonra yani. Buranın da şu üstünü bir yandan kapatarak gidelim arkadaşlar. Şu ikili bir şekilde. Şu yerleri de dolduruyorum arkadaşlar. Üstünü kapatacağım için aşağıya bir daha bir şey düşemeyecek. Orada yaratık spawn olmasın diye. İtinayla çalışıyoruz kardeşim. Hah, bizim merdiveni şuradan bağlanıyor. Şu buranın üstünü kapata kapata gelecektik, onu unuttuk bak. Hayır yağmur yağdı, fırtına çık, hemen uyuyalım. Hemen uyuyayım geleceğim. Lan öleceğiz. Bu gece yağmuru sanırım. Evet evet, uyu uyu uyu. Spawn oluyor, hiç silinmiyorlar bir de. Günaydın arkadaşlar. Bir yandan şunları da atayım da demirleri falan pişirsin. Buradan ikinci kata falan çıkılacak. Direkt içeriden merdivenler yapmayı tercih ederim bu arada arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani bu yan taraftan çıkıp halletmek yerine. Buraya kadar gelmiş. Buradan da şöyle bağlayalım. Arkadaşlar şu tarafa kadar getirdim. Bu koridor şeklinde burasını şöyle aydınlatacağız. Spawner'ın üstüne de koyalım. Bu spawner bizim işimize yarayacak. İskeletler. İnşallah spawn olup olup şu çevrelerde %100 dolmazsa eğer oralar. Spawn olup dağılırlar ama şöyle. Şimdilik bu şekilde bu arada. Hani kat kat yapalım diyoruz ya. Kat kat yapma olayına başladığımız zaman güzelleştiririz. Şimdi şurası da şöyle buraya dönsün. Tam burası sıfırdan. Şöyle buraya bağlanıyor arkadaşlar. Tamam. Geçici olarak buradan çıkarız. Daha sonrasında aşağı base'imiz içerisinden bir şey bağlarız. Yalnız ben bloğum falan da kalmadı. Ben şuradan bir atlayıp base'e dönüyorum arkadaşlar. Odunlarım yetişmiş. Hemen onlara bakacağım, merak ediyorum. Aa, burada dar olmuş olabilir. Burayı şuraya doğru birazcık veya şuraya kolon yaptık mesela. Şuradan genişletsem tam bu köşe kolon olur. Mantıklı mı? Mantıklı lan, koridorda genişlerim. Yani şu duvarı bir tür genişleteyim arkadaşlar. Hatta önce yukarıları bir temizleyelim. Şu merdiven şeklinde çıkayım ki. Yukarıları bir temizleyelim. Daha sonra aşağıları hallederiz. Yalnız burası da bu merdivene çıkıyor. Bu merdiveni... Gerçi şöyle çıkar merdiven. Şöyle devam eder. Buradaki merdivene çıkıp çıkmaması çok da mühim değil. Bence var ya bir parça oradan bir parça da şuradan genişletelim arkadaşlar. Sadece o taraftayla orayla olmayacak gibi sanki. Biraz daha meşale yaptım. Şu tarafı da açtım. Şöyle bir ışıklandırdım arkadaşlar güzelce. Her iki taraftan da genişlettik. Bunu birazcık bir tık... Bence bir tane yapalım. Tam yapalım. Çünkü şuradan da dolayı da yetişmiyor olabilir. Bunu kır. Biraz şöyle kaydırayım. Gerçi ikisi birbirine yakın olsun. Bir şey olmaz. Bu da buradan olmuyor olabilir. Deneyeceğiz işte.
Sadece ağaç yapma, yetiştirme yeri biraz geniş oluyor. O kadar genişlikler iyi güzel olmuyor. Onu sevmiyorum. Onun haricinde gayet güzel oldu. Şuna bakın, envanter yine leş gibi oldu ya. Nasıl oluyor bu anlamadım. Hemen bir temizleyelim envanterimizi. Bir tane de koyun eti bulmuştum dışarıdan. Onu da atalım da pişsin şurada. Yalnız şura boş ya. Biraz kömür falan toplamak lazım oraya da. Şu lapisleri de arkadaşlar bloğa çevireyim diyorum. Çok fazla yer kaplıyor. Şu diğer altınları da pişireceğim de kömür. Şurada biraz kömür var. Bunları da pişirttirelim hemen. Tamam, mis gibi oldu var ya. Oy oy oy. Artık şu odunlar yetişmesi lazım arkadaşlar. Bir de bizim köylü bulmamız lazım. Acilinden ikinci köylüyü. Benim anladığım kadarıyla şöyle bir sıkıntı var. Ben biraz daha blok alayım yanıma yukarı çıkayım da. Şöyle bir problem var ki arkadaşlar. Ulan bize kürek kazma da lazım yedik. Yani köylü şu anda varsa bile bir şeylerin altında, aşağılarda. O yüzden ben en yukarıda loot yaptığım için seslerini duymayabiliyorum. Nerede olduklarını bulamayabiliyorum. 4 tane elmasımız var bu arada. Elmas kazma yapsak mı? Şu obsidian alırız, Nether'a falan gideriz lan. Tamam, birazcık daha malzeme yaptım. Artık daha fazla demir toplayıp bir zırh olmak lazım arkadaşlar. Ben zırhın şart olduğunu düşünüyorum artık. Hadi bakalım biraz daha keşfe çıkalım. Dostlar gece olmaya başladı. Yavaştan biz dönelim diyorum. Yalnız işte dediğim gibi köylü möylü artık bulmamız için bizim yukarılarda değil diplerde kazı yapıp aramamız lazım. Öyle hissediyorum. Bizim base nerede abi? Bir de artık daha zor bulacağız base'i. Yukarıya doğru biraz daha çıkarmak lazım ya da. Baksana bizim o koyduğumuz yer sınır dışında kalmış bile arkadaşlar. Bak şura pardon. Ya sınır dışında aslında kalmış, üstüne biriktikleri de biraz daha yüksek gözüküyor. Bir an önce dön base'e. Yaratıklar spawn olmadan. Hemen uyuyoruz. Günaydınlar dostlar. Hızlı bir şekilde envanterimizi boşaltalım. Şu pişirilecekleri de atalım ki. Ne oldu lan? 20 seviye olmuşuz. Yuh. Şu inekleri de birazcık. Bak çimen buraya kadar gelmiş arkadaşlar. Şuraya geldiğinde artık tamam diyeceğiz. İnekleri de birazcık göçe yollayalım. Biz var ya buradan da bir sürü seviye kastık. Farkında mısınız? Bu inekler sayesinde yani. Ve deli gibi deri var. Hiç şey falan yapacağımız zaman büyü masası hiç zorlanmayacağız. Aha! İlk ağacımız arkadaşlar. Kendi kendimize yetiştirdiğimiz ilk ağacımız. Artık buradan fidan ve odun elde edeceğiz. Bu yaptığım, topladığım odunları da direkt hatta yok şey yapmayacağım. Şuralarda değerlendireceğim arkadaşlar şöyle. Şu koridor için. Anladınız mı? Güzel geçişler yapacağız. Süslemeler. Şimdi bunlardan bir sürü fidan düşmesini bekliyorum. Elimle kırmayayım gerçi. Ben şu koridoruma biraz devam edebilirim aslında. Oradaki fidanlar dökülene kadar. Şu koridoru biraz götürelim. Dostlar şöyle getirdim. Koridoru böyle köşe şeklinde getiriyoruz. Bu tarafa artık öyle çıkarız veya buradan da düz getiririz. Biraz sola döndürürüz, bilmiyorum. Fidanlar düşmüş mü? Bir tane düşmüş. Yapma. Aa, iki tane düşmüş. Çok güzel. Gitgide böyle çoğaltacağız fidanı. Koridor şeklinde böyle gider diye düşünüyorum ağaç olan yer. Şöyle yaptım arkadaşlar. 5 geldi ya, 5, 5, 5 şeklinde götürüyorum. Hani bu bir kural değil. Değiştirebiliriz bunu ama şimdilik böyle geldi işime. Şu aslında cevherleri falan da toplasam arkadaşlar şu şekilde duvarları düzenleyene kadar. Çirkin durmuyor da sanki hani alınmamış oralar. İnsanın gözüne batıyor yani.
Yine envanterim biraz dolmaya başladı. Boşaltıyoruz. Şu dedik fidanları, şunları bunları da buraya biriktiriyoruz. Ve arkadaşlar şunlar cevherlerin böyle bir 30-40 tane olmadan veya elimizde ihtiyaç olmadan hemen pişirmeyelim ki kömür gitmesin boşu boşuna. Demin öyle bir hata yaptım. 2 tane mi ne şey pişirdim. Altın sadece 2 tane. Şuraya da artan yemekleri de artıyoruz ve mükemmel dostlar. Kaçıncı seviyeye kadar çıktı bilmiyorum ama gökyüzüne doğru dolmaya devam ediyor. Şuraya bir tane kapı gibi bir şey yapayım diyordum. Bunu kolon olarak kullanırız. Hatta kullanayım şuraya. Şöyle. Harici başka bir şeyden yapalım kapıyı. Orman ağacından yapıyorum arkadaşlar oraya kapıyı. 3 tane kapı oldu da. Şöyle bir kapı koyacağım. Gerçi tam blok olduğu için şöyle oluyor. Heh. Bir tane de şunun üstüne koyabiliyor muyum lan? Üstü 2 kapı koyamıyor muyduk ya? Neyse. Şöyle yapalım. 2 tane kapı arkadaşlar. Yukarıya çıkmalık. Şunları da kaz. Fırının bir de şurada dursun. Bunun üstüne de yarım bloğu atalım hatta. Şu sandıkta hatıra olarak kalır orada. Fırınlar böyle. Şu yukarı buradan çıkacağız. Yani şu dışarıda biraz güzelleştirmek lazım. Biraz taş ver. Şunu ver. Merdiven ver. Hatta bir sürü şey varmış. Merdiven yapsana bayağısını bir. Biraz daha taş ver. Tamam. Orayı da genişletiriz arkadaşlar. Şu iki şeklinde. Bizim şu çıkış kısmı biraz şey olsun, güzel olsun. Burayı yana doğru genişletiriz. Genişletiriz şu şekilde. Bir de merdiven yaparız. Yukarıya yani tepe loot yapma yeri burası arkadaşlar kısacası. Şurayı da biraz daha çıkarayım. Tamam, buraya kadar olması yeterli. Hatta şöyle biraz daha yapalım. Uzaktan görünür düştük. İşte keep inventory true olması güzel bir şey. Daha aşağıdan başladığı iyi oldu lan. Merdiven koyacaktık ya. Heh. Şu meşaleleri yanlara atmamız gerekecek yalnız. Şimdi biraz kırayım şöyle. Merdiven koya koya çıkalım yukarı doğru. Tamam, buraya kadar yeter zaten. Elimizde başka şey kalmadı. Şu yanlara meşale atacağız arkadaşlar bunlar için de. Şöyle şöyle aydınlatalım. Oh. Yürüyüş yolumuz böyle aydınlık oldu. Güzel oldu. Buradan yukarı çıkıp malzeme toplayacağız. Güzel. Meşalemiz de bitmiş. Kömür var burada. Birazcık da meşale yapalım. Envanterimizde yedekte dursun. Tamam arkadaşlar, süper. Base'imizi büyütmeye başlıyoruz. İkinci bölümden daha köylümüzü de bulduk. İnşallah bir köylü daha bulduktan sonra yürür gideriz arkadaşlar. Şu zemini falan filan da değiştireceğiz. Güzelleştireceğiz. Kolonlar yapacağız. Cüce base gibi tatlı tatlı yapmaya çalışacağız inşallah. Şuradan da kat kat çıkan bir merdiven yaparız. Bak burası karanlık olmuş. Buraya bir meşale atalım hemen. Kat kat çıkan bir merdiven yaparız yukarıya. Dışarıdan çıkması iyi bir şey değil abi. Base içinden çıksa daha mantıklı olur. Dostlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer her şey yukarıdan düşüyorlardan keyif alıyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.